Biz Makine Kimya Maske Fabrikası olarak şu anda tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm ihtiyaçlarına yönelik çalışmalarımızı hızlandırmış vaziyetteyiz. Bütün maske üretimi, maske ihtiyaçları konusunda özellikle cerrahi maske, N95 koruyucu maske koronavirüsüne karşı ve kauçuk maske üretimlerinde kapasitemizi iki katına çıkarmış vaziyetteyiz şu anda. 7 gün 24 saat çalışıyoruz. Evet, günlük 150 bin adet kapasitesine çıkmayı planlıyoruz şu anda. Muhtemelen başka üreticilerde şu anda söz konusu. Önümüzdeki dönemde piyasada bir sıkıntı olmayacağını değerlendiriyoruz.
Koronavirüsle mücadelede katkı sağlamak için öncelikle silahlı kuvvetlerin ihtiyaç duyulması durumunda halkımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzere nonwoven kumaştan üretilmiş bez maske üretimleri tüm dikim evlerinde devam etmektedir.